Merhaba arkadaşlar, Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda etli lahana sarması yapacağız. Lahana sarmamızı bu şekilde katlayarak üçgen şeklinde yapacağız. Herkese kolay gelsin. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun. Etli lahana sarması için şöyle orta boy bir lahanam var. Bu şekilde hepsini ufak ufak dilimledim. Haşlamalık hale getirdim. Ortalarının sert kısımlarını ayırdım. Lahanalarımı haşlayacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz suyumun içerisine ilave ediyorum. Lahanalarımı kaynayan suyun içerisine atıyorum. Yaklaşık üç dakika kadar haşlayacağız. Ve hemen alacağım suyun içerisinden. Lahanalarımın hepsini bu şekilde haşlayacağım. Lahanalarım haşlandı. Etli lahana sarmamızın iç harcını hazırlıyoruz şimdi. Şöyle bir buçuk su bardağı pirincim var. Normal bir bardakla. beş yüz gram dana kıymam var. Onu da ilave ediyorum. bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, üç adet orta boy küçük küçük doğranmış kuru soğan, yarım demet maydanoz küçük küçük kıydım, bir adet küçük domates doğradım, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir yemek kaşığı nar ekşisi, iki tatlı kaşığı kuru nane, iki diş sarımsak, bir çay bardağı su ve şöyle yarım çay bardağı ayçiçek yağı. Bütün harcımı şimdi iyice yoğuracağım. İlk olarak tenceremizin dibine şöyle küçük lahanalardan ateşin en yüksek geleceği yerlere şöyle, bu kadar yeterli. Lahanalarımızı üçgen saracağız.
Sarmamız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Görünüşü çok güzel oldu. Sosunu hazırlayalım. Kasemin içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı kadar sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz. Salça tamamen dağılana kadar çırpıyorum. Şöyle sosumuzu yemeğimizin üzerine gezdiriyoruz. Üzerine şöyle bir tane tabak. Ben sarmalarımda şöyle bir ağırlık kullanıyorum. Bunu da üzerine bırakıyorum. Kapağını kapatıp ocağa alacağım. İlk önce altını harlı açacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yavaş yavaş ortalama kırk dakikada pişiyor. Ve ocağıma götürüyorum. Etli lahana sarmamız pişti arkadaşlar. Üçgen sardık. Lahanamızı bu, bu sefer değişik oldu. Çok güzel görünüyor. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun.